Kardeşlerim, önemine binaen bu kısacık sohbeti sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Düşünün, bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Bir haftalığına memleketinize tatile gideceksiniz. Gitmeden önce hazırlıklara başlıyorsunuz. Önce bir hafta boyunca tatilde ihtiyacınız olacak kadar bir parayı yanınıza alıyorsunuz. Sonra uzun bir yola gideceğiniz için arabanıza bakım yaptırıyorsunuz. Gittiğiniz yerde ihtiyaç olacak giysileri, işte şahsi bakım malzemelerinizi ve daha birçok şeyi hazırlayıp bir valize dolduruyorsunuz. Yani bir haftalık bir seyahat için büyük bir valiz hazırlıyorsunuz. Eğer gideceğiniz yerde size ait bir ev varsa onu ayarlıyorsunuz. Eğer bir eviniz yoksa da kalmak için bir otel ayarlıyorsunuz. Yani özetle çıkacağınız bir haftalık yolculuk için birçok hazırlık yapıyorsunuz. Şimdi soru şu. Çıkacağı bir haftalık yolculuk için bu kadar hazırlık yapan bir insan kendisini bekleyen çok ama çok uzun bir yolculuk için neden hazırlık yapmaz? Hangi yolculuktan bahsediyorum? Kabirden, mahşerden, haşirden, sırattan geçen o çok ama çok uzun olan yolculuktan bahsediyorum. Gelin şimdi beraber o yolculuğun duraklarına bakalım ve bu yolculuğun ne kadar uzun olduğunu anlamaya çalışalım. İnsanın eceli gelip insan ruhunu Azrail'e teslim edip bu dünyadan ayrıldığında uğradığı ilk durak kabirdir. Yani aslında alemi berzahtır. İnsan orada ne kadar kalacaktır? Kıyamet kopana kadar. Peki kıyamet kopana kadar kalacağı o ortam nasıldır? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ya cennet bahçelerinden bir bahçe yahut cehennem çukurlarından bir çukurdur. Yani bu yolculuğa çıkacağını bilerek hazırlık yapanlar için cennet bahçesi, yapmayanlar için ise cehennem çukurudur. Düşünün, Hazreti Adem'den bu zamana kadar ölen bütün insanlar hala orada bekliyor. Kabir hayatının ne kadar uzun olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Özetle öldükten sonra kıyamet kopana kadar alemi berzahta bekleyeceğiz. Sonra sura üflenecek. Kur'an ayetlerinden anlaşıldığına göre İsrafil aleyhisselam sura iki defa üfürecek. İlkinde Allah'ın diledikleri hariç göklerde ve yerde olan her şey dehşetinden sarsılacak ve kıyamet kopacak. İkincisinde ise insanlar dirilecek ve mahşer meydanında toplanmak üzere Rablerine koşacaklar. O iki sur arasında ne kadar zaman geçeceğini ise bilmiyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki iki sur arasında 40 vardır. Ebu Hureyre'ye soruyorlar bu hadisi o naklettiği için 40 gün mü? Bir şey diyemem demiş. 40 ay mı? Bir şey diyemem. 40 yıl mı? Bir şey diyemem cevabını vermiş. Yani biz bu hadisten anlıyoruz ki o iki sur arasında çok uzun bir süre bekleyeceğiz. Sonra haşir ve mahşer, yani bütün insanlar diriltilecek ve haşir meydanında toplanacak. Peygamberlerin bile nefsi nefsi diyeceği bir dehşet günü gelecek. Rabbimiz ayet-i kerimede ne buyuruyor?
Kişinin kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden ve çocuklarından kaçacağı gün kulakları sağır edercesine şiddetli bir ses geldiği vakit işte o gün onlardan herkesin kendini meşgul edecek bir işi vardır. O gün bir takım yüzler vardır, pırıl pırıl parlar, güler ve sevinir. O gün nice yüzler vardır ki toz toprak içindedir. Onları bir siyahlık bürür. İşte onlar kafirlerin günaha dalanlarıdır. İşte böyle bir dehşetli yolculuğumuz var kardeşlerim. Peki yolculuk burada bitiyor mu? Hayır. Devam ediyoruz. Sonra insanlar hesaplarının görülmesi için toplanacaklar ve kendilerine dünyadayken yaptıkları işlerin yazıldığı amel defterleri verilecek. Bunlar dünyadaki defterlere benzemiyor kardeşlerim. Aldığımız her nefesten attığımız her adıma kadar her şeyin kaydedildiği defterler. Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor ki kitap ortaya konmuştur. Suçluların onda yazılı olanlardan korkmuş olduklarını görürsün. Vay halimize derler, bu nasıl kitapmış. Küçük büyük hiçbir şeyi bırakmaksızın hepsini sayıp dökmüş. Böylece onlar yaptıklarını karşılarında bulmuşlar. Senin Rabbin kimseye zulmetmez. Rabbimiz ayet-i kerimede böyle buyuruyor. İşte bu yazılan amel defterleri cennetliklere sağından, cehennemliklere ise solundan veya arkadan verilecek. Sağından verilenlere ashab-ı yemin, soldan verilenlere ise ashab-ı şimal denecek. Sağdan verilmesi cenneti müjdelerken soldan verilmesi ise cehennem azabının habercisi olacak. Özetle çok çetin bir sorgu olacak kardeşlerim. Çok dehşetli bir sorgu olacak. Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor ki nihayet oraya ulaştıklarında kulakları, gözleri ve derileri yaptıkları işleri söyleyip kendi aleyhlerine şahitlik ederler. Derilerine neden aleyhimize şahitlik ettiniz deyince onlar bizi konuşturan, her şeyi konuşturan Allah'tır. Zaten sizi ilkin yaratan ve sonunda huzuruna götürüleceğiniz Rabbiniz O'dur. Siz gözlerinizin, kulaklarınızın, derilerinizin aleyhinize şahitlik yapacağı bir günün geleceğine inanmıyor ve ondan sakınmıyordunuz. Ayrıca siz yaptıklarınızın çoğunu Allah'ın bilmediğini sanıyordunuz. İşte Rabbinizin hakkında beslediğiniz bu kötü zandır ki sizi mahvetti der. O yüzden hüsrana uğrayanlardan oldunuz. Ayet-i kerimede o dehşet bize böylece bildiriliyor. Peki bize neler sorulacak kardeşlerim o hesap gününde? Şunlar sorulacak. Ömrünü nerede tükettin? Gençliğini nasıl geçirdin? Malını nerede kazandın? Malını nereye harcadın? Bildiklerinle amel ettin mi? Bu sorulardan sonra da mizan kurulacak. Yani amellerin tartıldığı İlahi bir adalet ölçüsü olan mizan. Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor ki biz kıyamet günü için adalet terazileri kurarız. Artık kimseye hiçbir haksızlık edilmez. Yapılan iş bir hardal tanesi kadar dahi olsa onu adalet terazisine getiririz. Hesap gören olarak Allah yeter. Yine başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki işte o vakit kimin tartıları ağır gelmişse artık o hoşnut olacağı bir hayat içinde olacaktır. Ama kimin de tartıları hafif gelirse işte onun varacağı yer haviyedir. Sen haviyenin ne olduğunu nereden bileceksin? O dehşetli, kızgın bir ateştir. Mizandan sonra kardeşlerim önümüzde sırat olacak. Yani cehennemin üzerine uzatılmış uzun bir yol. Bu yoldan kimileri sürünerek geçecek, kimileri yürüyerek geçecek, kimileri şimşek gibi geçecek, kimileri de geçemeyip cehenneme düşecek. Ve bu yolun uzunluğu bize rivayetlerde anlatılırken bazısı sadece bu yolu 50 bin senede gidecek diye bize bildiriliyor. İşte bizim önümüzde bu kadar uzun ve dehşetli bir yol var. Şimdi sohbetin başına geri dönelim. Gideceği bir haftalık bir yolculuk için bu kadar tedbir alan, bu kadar hazırlık yapan bir insanın önünde bu kadar çetin duraklar varken tedbir almaması, hazırlık yapmaması gaflet değil midir kardeşlerim? Gelin bu uzun yolculuk için tedbir alalım. Yani Allah'ın emirlerine uyalım. Unutmayın, eğer bu uzun yolculuğa namaz olmadan çıkarsak perişan oluruz. Tesettür olmadan çıkarsak perişan oluruz. Kul hakkı yiyerek çıkarsak perişan oluruz. Zalim olarak çıkarsak perişan oluruz. Cahil olarak çıkarsak perişan oluruz. Gıybet ederek çıkarsak perişan oluruz. Özetle Allah'ın emrine uymadan, yani bu yolculuğa hazırlık yapmadan bu yolculuğa çıkarsak perişan oluruz. Rabbim hepimizi muhafaza etsin kardeşlerim. Gelin bu yolculuğa hazırlık yapanlardan olalım, gaflet perdesini yırtalım. Sizden ricam birçoğumuzun unuttuğu bu yolculuğu hatırlatmak için bu videoyu mutlaka beğenin ve paylaşın. Bütün kardeşlerimize ulaşsın ve bütün kardeşlerimiz önümüzde olan bu yolculuğu tefekkür etsin, düşünsün ve tedbir alsın. Bu yüzden videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın kardeşlerim. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Son duamız Rabbimiz selametle kabir kapısını açıp ebedi saadet diyarı olan cennete gidebilmeyi ve bu dünyada misafir olduğumuzu hissedebilmeyi hepimize nasip etsin kardeşlerim. Allah'a emanet olun.